Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Car Panking 5. bölümü çekiyoruz. Brawl Stars'a girdim yanlışlıkla. Şöyle hemen çıkalım hepsinden ve Car Panking'e girelim. 3. bölümü çekmemişim. O yüzden bu tur 3. bölümü çekeceğim. 4. bölümde yorumu da koymamışım. Çok eksik şeyler var ama neyse. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Dümdüz yerde şey kuracağım işte. Bak şurada dümdüz. Orada ne kadar hızlı gidiyorsam o kadar hızlı gideceğim. Açılsın. Tamam. Vallahi bu canavar gibi çok drift atıyor. Bunu bir durdurmak gerek. Dur çeker. Abi bu ne? Ben bunu oynayamam ki. Çok zor. Şöyle merkez yarışa gideceğim. Şurada drift atacağım. Üçüncü bölüm drift bölümü olacak. Ama bunu bir drift moduna almak gerek kardeşim. Bu yoksa niye duman çıkarsın ki? Abi çizgiye bak. Çok güzel. Yuvarlak şekli. Şuraya da güzel bir tane çizelim. Tam ayarında yakalıyor. Abi çok güzel Audi yapacağım. Audi. Çok güzel Audi. Abi drift de Audi çiziyor. Drift yeterince attık.
Abi sen ne diyorsun? Taraftar mı var? Ay, taraftar var. Yarış yapalım ha. Hadi bakalım. Yarış yapalım. Şu anda yarışa başlayacağız. Bir dakika. 1, 2, 3. Başla. Abi bu drift modunda çok kötü ya. Neyi aldım bilmiyorum. Ay daha kendi. O şu çok kötü. Ya bu ne ya? Şöyle direkt dümdüz basacağım. Hiç kontrol etmiyorum direksiyonu. Şunu azıcık. Tabii dönerse. Uuu drift. Bence driftleri kötü ya. Ama bu en fazla böyle 300 basıyordu. Ben bakmıştım. Arkadaşlar hangi arabayı seçeyim yorumlara yazın. Ben de bu arada videoyu kapatayım. Şöyle polis alayım. Görüşürüz arkadaşlar.